Halim, bak ben repertuarıma yeni bir şarkı buldum. Sana dinleteyim mi?
Ablam bu akşam bana ilişmesen.
Yani ben merak ediyorum yani sen sevecek misin, sevmeyecek misin diye ha?
Abla.
Vallahi bak tam senin havalar. Böyle aşk şarkısı. Bak, bak, bak şimdi. Bak. Karadır şu bahtım kara, sözüm kâr etmiyor yara. Sen düşürdün beni dara, eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim buldum, kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum, eyvah, eyvah. Abi, ah kardeş.
İyi misin ustam? Pek iyi gözükmüyorsun ustam.
Değilim.
Niye? Ustam, hastalık değilse hani yanlış anlama ama benim bildiğim insanı tek bir şey bu hale getirir.
Tamam. Beni de o getirdi.
Yok mudur bunun bir hal çaresi?
Yok Cumali. Geç kaldık. Başkası var.
Emre çıkartalım ustam.
Yok be oğlum, öyle senin bildiğin gibi değil işte.
Buldum gül gibi saralıp soldum
Şu gönül bir kere mi doğru yerde durmaz? Durmuyor anam babam, durmuyor işte. Yapacak bir şey yok Cumali. Biz gene kendi kaderimize yanacağız yani. Geçti, gitti.
Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah, ey.
Talat'ı gördü iyice uzaklaştı Eda'm. Yani öyle koşuyor, geliyor. Ya Halim yine aynı Halim ama öyle işte biz de sevdiği biriyiz. Aşk, sevda. Vallahi bunlar çok uzak geliyor bana.
Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi saralıp soldum eyvah, eyvah, ey.